Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün psikoloji alanından bahsedeceğiz. Konuğumuz psikolojik danışman Burak Mert. Hoş geldiniz Burak Bey.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Kolay gelsin.
Nasılsınız?
İyiyim, motiveyim. Yapacak çok şey var. Yani ve yapacak sağlığım olduğu için de şans hissediyorum.
Hı hı.
Çalışıyorum, çalışıyor olmak güzel. Bir de sevdiğim bir alanda çalışıyor olmak ayrıca şans hissettiriyor tabii.
Çok. Hı hı. Harika, tabii ki çok güzel. Peki sizleri tanıyabilir miyiz başlamadan önce?
Tabii. Böyle biraz daha eskilerden başlayıp kısa bir özetlemeyle cevap vereyim buna. Çok erken yaşta kitapları sevmeye başlayan, lise zamanında felsefe ve psikolojiyle yakından ilgilenmeye başlayan kitaplar aracılığıyla, üniversitede psikolojik danışmanlık okuyan ve o süreçte kitap okumayı sevdiğim gibi insan okumayı da sevdiğimi ve bu anlamda yetenekli olduğumu fark ettiğim bir süreç yaşadım diyebilirim. 7-8 yıl o süreçte bir çalışma tecrübem oldu. Son 2-3 yıldır da özellikle psikoterapi alanına eğitimlerle ve uygulamalarla yoğunlaşıyorum. Yani insanın kişiliği nasıl oluşur, insanın neye ihtiyacı vardır, nasıl iyileşir, neden sıkıntı çeker gibi problemler doğal olarak ilgimi çekiyor. Ve bu anlamda da çalışıyorum. Bir şeyler yazıyorum. Psikolojiyle alakalı çeviriler yapıyorum. Şu an bir kitap çevirisiyle ilgileniyorum mesela.
Hı hı.
YouTube'u kullanıyorum bu anlamda. Yani psikolojiyle çok yakından ve sevgiyle ilgileniyorum diyebilirim.
Çok güzel. Peki psikoloji ne yapar?
Efendim, psikoloji şimdi çok genç sayılan bir bilimdir. Ne demek o? Yani bu 19. yüzyılın, yani 1800'lü yılların daha sonunda psikoloji diye bir bilimden bahsedilmeye başlamış ve tarihin genişliğine baktığımız zaman bu hakikaten yeni sayılacak bir adım.
Hı hı.
Psikoloji ne yapar? İlk başta davranış bilimi olarak tanımlanmış bir bilim. Yani davranışı inceliyor. Daha sonra doğal olarak derinleşmiş. Mesela şöyle biraz tarihsel bir cevap vermek isterim bu noktada. İlk önce insanı davranışçılar sadece dışarıdan görünen, gözlemlenebilen davranışlarından ibaret saymışlar. Şimdi bakıldığı zaman çok abes bile gelebiliyor hakikaten. Nasıl yani? İnsanın bir iç dünyası vardır çünkü.
Hı hı.
Ama o zamanlar öyleymiş. Yani bakıldığı zaman hakikaten evet, tıpkı şey gibi, yani bireysel olarak bizim bilincimiz de ilk başlarda böyle çok yüzeyselken deneyim kazandıkça derinlik kazanır ya, kendimizi biraz daha tanırız ve daha iyi görmeye başlarız.
Yüzeysel değil mi? Hı hı.
Bilim de öyle ilerliyor hakikaten, görünen o ki. İlk başta böyleyken daha sonra Sigmund Freud diye bir adam çıkıyor. İşte konuşma terapisinin öncüsü, kurucusu, psikanalizi ortaya atıyor ve şunu söylüyor aslında özünde. İnsan kendi evinin efendisi değildir. Ne demek bu? İnsan kendisinin farkında olmadığı bilinç dışı süreçler tarafından biçimlenmekte ve yönetilmektedir diyor. Ve psikanalitik terapi işte aslında insanın bu kendi bilinç dışıyla, bilmediği taraflarıyla, kendi iç dünyasıyla biraz daha yakından ilişki kurmasına ve kendisini tanımasına yardım eden bir atılım aslında. Daha sonra psikanalizden sonra bilişsel davranışçılar geliyor. Onlar da Şu sıralar birçoğumuz aşinayızdır. Şunu öne sürüyorlar. İnsanın deneyimini belirleyen şey deneyimle alakalı düşünceleri ve inançlarıdır. Yani temel inançlar derler mesela bilgisayarcılar buna.
Hı hı.
Yani temel inançlarımız aslında bizim neyi deneyimleyeceğimizi ve deneyimlediğimiz şey hakkında ne düşüneceğimizi belirliyor. O düşünceleri değiştirirsek deneyim de değişecektir, duygular da değişecektir diye böyle bir psikolojik gidişat var. Daha sonra doğal olarak az önce konuştuğumuz dinamikte olduğu gibi bunlar yavaş yavaş birleşiyorlar. Yani insan sadece davranıştan ibaret değildir. İnsanın iç dünyası da vardır. İnsanın inançları ve düşünceleri de vardır. Onu daha bütüncül bir şekilde ele almak gerekir diyen bir gidişat yavaş yavaş oluşuyor. Artık daha bütüncül bir yaklaşımla ele almaya başlıyor psikoloji insanı. Psikoloji işte bununla ilgilenir. Cevabımı tamamlayacak olursam. İnsan nedir?
Hı hı.
İnsan kişiliği nedir? Nasıl oluşur? Neler yapar? Nelerden oluşur? Ve neye ihtiyacı vardır? Daha iyi olmak için.
Hı hı.
Gibi sorularla ilgilenir. Böyle bir bilimdir.
Evet. İhtiyaçlarımızdan birisi de aslında mutluluktur diyebiliriz. Mutluluğa da ihtiyacımız oluyor. Peki mutlu olmak için nelere ihtiyacımız oluyor?
Efendim şimdi belki birçoğumuz aşinayızdır. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi diye bir üçgen vardır.
Evet. Hı hı.
O tabii her psikoloğun üzerinde mutabık kaldığı bir üçgen değil ama oradaki şey oldukça makuldür. İlk önce temel ihtiyaçlar var tabii ki. İşte beslenme, güvenlik vesaire. Onun en tepesinde kendini gerçekleştirme vardır. Yani o temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra insanın kendisini gerçekleştirmeye ihtiyacı vardır. Aslında en çok bana kalırsa gözlemlediğim, okuduğum, deneyimlediğimden çıkardığım insanın kendisi olmaya ihtiyacı var. Yani kendisi olmak yolunda engellenince mesela korkarken mutlu olamıyor insan. Kendisi olmak istiyor.
Hı hı.
Etrafıyla kendisi olarak cesur, girişken ve uyumlu bir şekilde ilişki kurmak insanı mutlu ediyor. Tabii ki şunu tekrardan söylemek isterim. Temel ihtiyaçların karşılanması koşuluyla. Yani insan neyle mutlu olur, nasıl mutlu olur? Kendisi olabilirse, kendisini gerçekleştirebilirse demek isterim. Bu hakikaten bizim ülkemizde de çok sıkıntılı olduğumuz meselelerden birisi. Yani mesela hayır diyememek, hayır demekten korkmak, kendini ortaya koymaktan korkmak, çekinmek, konuşmaktan çekinmek. Bunlar çok yaygın görürüz. Kendi hayatımızdan da tespit edebiliriz bunu.
Özdeğer eksiklikleri değil mi? Çok fazla var.
Evet. Yani çok fazla kendini eleştirmek olabilir mesela. Ya insanın tabiatında tıpkı bir ağacın, mesela elma ağacının nasıl büyüyüp kendisini gerçekleştirmesi varsa ya da bir hayvanın bir yolu vardır ya, onun o olması gerekiyor.
Hı hı.
Sizin de belli bir potansiyeliniz var ve onu da olabildiğince gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ve ben bunun sadece bir ihtiyaç değil aslında bir sorumluluk olduğunu da düşünmüyor değilim. Yani sizin siz olmanız Olmak, siz olmakla sorumlusunuz. Bu aynı zamanda dürüst olmak demek çünkü. Benim ben olmam demek, içten olmam, dürüst olmam demek. Bunu çevreme de sorumluyum. Çevreme karşı da sorumluyum diye düşünüyorum.
Bu az önce saydıklarınız bu arada hayır diyememe, özdeğer eksikliği vesaire gibi tabii ki örnekler çoğaltılır.
Hı.
Bunun temelinde yatan sebep aslında aile olabilir diyebilir miyiz? Yetiştirilme tarzı.
Evet, yani evet ya buraya konuyla alakalı başka konuklar da geliyor. Şimdilerde sosyal medya da mesela toplumumuzun psikolojik bilgiyle haşır neşir olabildiği bir alan. Şu tekrar tekrar ortaya çıkıyor. Bunu artık net olarak güvenle söyleyebiliriz. Evet, aile o çok hassas olan, alıcı olan, biçimlenmeye meyilli olan çocuğu biçimlendiren yegane ilk yakın çevre. Zaten anne mesela ilk önce, ilk yakın çevre, ilk bakım veren. Tabii ki doğal olarak o çevreden bebek ne alıyorsa içeri, inançlar, düşünceler, duygular, bunlar çoğu zaman bilinç dışı bir şekilde gerçekleşiyor. Bilinç dışı. Yani anne ya da baba da çocuğa ne verdiğinin çok farkında olmadan veriyorlar bir şeyleri. Mesela eşiyle kuramadığı ilişki ihtiyacını, yakınlaşma ihtiyacını çocuğuyla kuran anneler de çok yaygındır bizim kültürümüzde. Bunu bir örnek olsun diye veriyorum.
Evet.
Bunu farkında olarak yapmaz yani o kadın, o anne. Bir ihtiyacı vardır ve o ihtiyacın karşılanması gerekir. Bilinç dışı bir şekilde kendisini gerçekleştirir. Çocuk da savunmasız doğal olarak onu alır, içselleştirir. Ve o içselleştirilmiş inançlar hayatın geri kalanındaki deneyimini neredeyse tamamen belirler. Çünkü düşünceler ve inançlar o kadar savunmasızken içselleştiriliyor ve hayatın geri kalanında da insan öyle yaşıyor. Yalnızca bir noktadan sonra acı çekmeye başlıyor ya insan. Yani yolunda gitmeyen bir şeyler var.
Farkına varmaya başlıyor değil mi?
Evet, yani yolunda gitmeyen bir şeyler var. Ne bileyim, kendisini ifade etmek istiyor ya da yakınlaşmak istiyor birisiyle ama yapamıyor. Yani burada bir problem var. O noktada işte bir şeyleri değiştirmeye doğru insanın yaklaştığını söyleyebiliriz. Psikoterapi ya da psikoloji de işte bu anlamda, bu noktada fayda sağlamasını bekleyeceğimiz bir alan. Fayda sağlaması gereken ve sağlayan bir alan.
Aslında bir çocuğun da küçükken ihtiyacı olan ve istediği şey sevgi diyebiliriz değil mi? Sevgi ve kabullenilmek.
Evet. Yani sevginin ne demek olduğunu burada birlikte düşünebiliriz. Güzel bir konu. Yani çocuğun nelere ihtiyacı vardır? Çocuğun bir kere dediğiniz gibi kabul görmeye ihtiyacı vardır. Empatik olarak aynalanmaya ihtiyacı vardır. Ne demek? Yani çocuğun ilk gördüğü nesne denir psikanalizde. İlk öteki bir annedir, tamam mı? Yani dünya ile ilgili bilgilerin ilk olarak aktığı insan, çevre annedir ve çocuk kendisine dair bilgileri ondan gelen bilgilerle oluşturur. Anne iyi bakıyorsa iyi şeyler oluyor. Ve çocuğun kişiliğinin akıcı, düzgün bir şekilde oluşabilmesi için çocuğun, annenin onu aynalayabilmesi gerekiyor. Duygularını düzenleyebilmesi gerekiyor. Bu da küçük bir örnek vermek isterim. Belki sizin de başınıza gelmiştir. Bazen bir çocuk düşer ya.
Çocuk düşer ve kalkar, bir kararsızlık görürsünüz.
Hı hı.
Ağlayacak mı, ağlamayacak mı? Tam o noktada sizin vereceğiniz tepki çok belirli, değil mi?
Çok önemli değil mi?
Çok belirleyici olur ya orada.
Evet, evet.
Yani sert, korkutucu bir tepki verirseniz çocuk ağlamaya başlar. Ama yatıştırıcı bir yerden girerseniz, yakalarsanız onu, yani devam ediyor hayat, problem yok. Tabii canının çok acımadığını varsayıyoruz bu örnekte. Akıcı, yatıştırıcı bir tepki verirseniz çocuk dengeye gelir. Ağlamadan devam eder dediğim. Annenin varlığı bu anlamda çocuğu düzenleme anlamında çok önemli.
Evet.
Yani nasıl annenin verdiği besin çocuğun vücudunu oluşturuyorsa, büyütüyorsa verdiği psikolojik içerik de kişiliğini o şekilde biçimlendiriyor diyebiliriz.
Şunun gibi aslında değil mi? Küçük bir deney gibi ben birkaç sosyal medyada videolar görmüştüm. Birkaç aile, birbirini tanımayan farklı aileler aynı deneyi kendi çocukları üzerinde yapıyor.
Hı hı.
Çocukları kucağındayken kapıya tıklatıyorlar ama kafasını vurmuş gibi. Sonra o iyi misin oğlum, kızım diye kafasını sevmeye başladıklarında hepsi ağlıyor. Halbuki kafalarını vurmuyorlar ama annesinin o dediğiniz gibi anne babasının verdiği tepki, yüz ifadesi, o panikli davranış onları da panikletiyor aslında, ağlamaya başlıyorlar. Halbuki hiçbir yerlerini vurmadılar.
Evet, baksanıza orada da duygu ne kadar geçici çocuğa.
Evet.
Yani o kadar savunmasız ve alıcı ki duygu direkt geçiyor. Bu aslında yetişkin ilişkilerinde de böyle. Duygular da bulaşıcıdır biz ne kadar farkında olsak da olmasak da.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Yani çünkü ilişki kurmak demek alışveriş yapmak demektir.
Hı hı.
Her anlamda. Yani sadece sözel değil, görünmeyen kanallardan duygusal anlamda da. Freud'un bu anlamda güzel bir cümlesi vardır mesela, şey der. İki insanın bilinç dışının bilinçlerine değmeden birbirleriyle temas ediyor olması hayrete şayan bir şeydir hakikaten. Ki psikoterapi uygulamalarında bunun çok yeri vardır. Duygu alışverişi biz farkında olsak da olmasak da gerçekleşiyor.
Hı hı.
Çok önemli bir dinamik. Beni büyüleyen bir dinamiktir yani.
Evet, kesinlikle harika. Peki biraz da egodan bahsetmek istiyorum aslında. Ego nedir? Nasıl oluşur?
Ego aslında benlik demek. Yani ben demek, insanın kendisiyle alakalı, dünyada nasıl var olduğuyla alakalı kişisel, içsel bir tasarımıdır bu. Az önce bahsettiğimiz dinamiklerle oluşur aslında süreç içinde. Yani ötekinden aldığımız, özdeşleşme yoluyla içselleştirdiğimiz içerikler bizim kim olduğumuzla alakalı belli tasarımlar oluşturmamıza sebebiyet verir ve ego böyle oluşur.
Hı hı.
Bizim toplumumuzda maalesef bilinçsiz diyelim, bilinçsiz bir kullanıma çok kurban gidiyor. Yani bir egoya sahip olmak ahlaki açıdan yanlış bir şeymiş gibi, o çok egolu ya ya da egoları var gibi şeyler, cümleler kullanılıyor. Aslında çok da anlamını biliyoruz kullanılırken ne anlamda kullanıldığını anlıyoruz ama kavramsal olarak çok uygun değil. Çünkü insanın bir egosunun olması gerekiyor. Hatta bazı psikolojik farklı yaklaşımlar insanın birden fazla egosu olduğunu da söylüyor doğal olarak. Çünkü bir yerdeki sizle başka bir yerdeki siz bir yer kendi farklılaşabiliyor yani.
Hı hı. Acaba insanların burada kastettiği ego, narsizm olabilir mi?
Evet, yani çok fazla bencil olan, ben merkezci olan ya da olduğu düşünülen insanlar için kullanılıyor bu. Ama işte kavramsal olarak ya ben bunu neden söyledim?
Ben toplumsal olarak hepimizin biraz daha psikoloji öğrenmeye ihtiyacımız olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle.
<clears throat> Yani buna neden ihtiyacımız var? Küçük bir ilave yapabilir miyim bu noktada? Şimdi psikolojide somatizasyon diye bir kavram var.
Tabii ki.
Soma beden demek. Somatizasyon da psikolojik, duygusal sıkıntının bedene vurması. Bu bildiğimiz, aşina olduğumuz bir şeydir. Belki çevremizden duyduğumuz.
Halk arasında içine atıp hasta olmak.
Evet, kesinlikle. Şimdi bu konuda yapılan çalışmalar bize şunu gösteriyor. Psikolojik farkındalığı yüksek olan, diliyle anlam üretme konusunda nispeten daha yetkin olan, yani düşünebilen, deneyimine anlam katabilen, anlamlandırabilen insanlar somatize etmiyorlar. Yani bedensel rahatsızlık oluşturmuyorlar. Ama bunu yapamayan, yani iletişim ve içsel dünyası zayıf olan insanlar daha çok bedenselleştirmeye yatkınlar.
Hı hı.
Ya bu açıdan bak, bilimsel çalışmalar bu kadar çok bilginin, bilincin şifa dolu bir faaliyet olduğunu gösteriyorken ben ister istemez bunu vurgulamaya ihtiyacı duyuyorum. Bizim psikolojiyi öğrenmeye ihtiyacımız var ve bunu sadece uzmanlara bırakmamalı. Yani biraz kendi sağlığımızla alakalı, kendi iç dünyamızla alakalı olabildiğince sorumluluk almamızda fayda var. Çünkü bizde biraz şey de var yaygınlıkla. Birisinin bizi kurtaracağına, bizi daha iyi bir yere götüreceğine, sürükleyeceğine dair bir bilinç dışı sayılacak bir fantazi de var.
Evet. Uzanacak bir el hep bekleme var oturduğumuz yerden.
Evet. Evet, yani bu konuda biz biraz daha kendimiz için sorumluluk alıp kendimizin annesi babası olma konusunda biraz daha gönüllü olabilirsek, yani daha iyi olabilir, daha iyi olmak mümkün. Daha iyi iletişim kurmak, hayattan biraz daha tat almak, keyifle kendi tabiatımızla uyumlu amaçların peşinden gitmek.
Kesinlikle.
Yani mutluluğun birçok tanımı vardır tabii ki de. Yani ben biraz da böyle tanımlamaktan yanayım. İnsanın kendi içinden gelen amaçları, hedefleri doğrultusunda yol alması.
Hı hı.
Bu mümkün. Bunun için biraz sadece sanırım sorumluluk almamız gerekiyor kendimiz için. Psikoloji bu anlamda öğrenilmesi gereken bir şey. Yani sadece uzmanlara bırakılmamalı. Biraz lafı dolandırdım, kusura bakmayın ama yani tutkulu oldum çok.
Problem yok. Sohbet ediyoruz. <chuckles>
Yani tutkulu olduğum, meraklı olduğum bir konu. Hakikaten buna ihtiyacımız var. Biraz daha bilinçlenmeye.
Evet, aslında bence ben kendi ülkemiz için konuşmak istiyorum. Yani bizim halkımız, hepimiz dâhil olduğumuzu düşünüyorum. Ben tabii ki benim fikrim ama evet, psikolojiyi öğrenmeliyiz ama aynı zamanda bence psikoterapide hepimiz en azından bir kere bir kapısını çalıp almalıyız.
Hı.
Bir kere bir psikolojik danışmana gitmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü çok gerginiz.
Evet.
Ülkecek çok gerginiz. <chuckles>
Az önce burada bir kafeye misafir oldum da orada Konya'dan gelen yeni bir işvereninden bahsediyordu. İşçiden bahsediyordu işveren. İstanbul'u nasıl bulduğunu sormuş ona. O da herkes çok mutsuz ve sinirli görünüyor demiş. Ve bunu mesela yakın zamanda haberlere yansıyan bir haber var. Türkiye dünyanın en mutsuz ve öfkeli ülkelerinden biri diye bir haber dolaştı bir ara internette.
Hı hı.
Bunu orada da görebiliriz hakikaten. Yani psikoterapi ve psikolojik danışmanlık İnsana nasıl yardımcı olabilir? Güzel bir soruya sürüklediniz zihnimi.
Evet.
İzninizle buradan biraz ilerlemek isterim.
Evet, evet. Yani nasıl işe yarar? Aslında burada da bu devreye giriyor. Tam olarak bize nerede, nasıl yardım ediyor?
Evet. Bir kere kabaca bir cevap verecek olursak buna, psikoterapi insanın kesinlikle kendisini tanımasına yardım eder. Yani temel amaçlarından birisi budur ama tabii ki başvuranın öncelikli ihtiyaçları, buna ne kadar zaman ayrılabileceği türünden farklı dinamikler oradan edinilebilecek kazanımı değiştirir. Ama temel mesele bana kalırsa insanın kendisini tanıması. Kendisini nasıl tanır bir insan psikoterapide ve bu ne işe yarar? İnsanın kendisini tanıması ne işe yarar ki? İşe yarar mı? Şöyle, insanın kendisini tanıması işe yarar. Çünkü kendi tabiatıyla uyumlu olmayan, kendi içinden gelen arzularıyla uyumlu olmayan şeylerle zaman kaybetmemesini, kendisine uygun bir hayat yaşamasını destekler. Kendisini tanıması bir insanın. Ve psikoterapi bunu nasıl yapar? Az önce bahsettiğim gibi bir sürü farklı yaklaşım ve teknik var. Ama temelde şöyle bir özetleme yapmak mümkün bence. Kendisini dinlemesine alan ve imkan tanır. Yani bir insanın annesinin, babasının onu dinleyemediği şekilde kendisini dinlemesine ve kendisini düzenlemesine alan tanır. Çünkü hepimizin bir iç dünyası var ve birçoğumuz o iç dünyayı çok net göremiyoruz.
Hı hı.
Ve bu iç dünya, içimizdeki dünya bizim hayatımızı istesek de istemesek de müthiş bir ölçekte belirliyor ve etkiliyor. Ve psikoterapi aslında bu içerideki karmaşanın biraz daha düzenlenebilir bir şekilde gözlemlenebilmesine ve orada gerekli ihtiyaç duyulan değişikliklerin yapılmasına sebebiyet verir. Peki mesela psikoterapist bunu nasıl yapar? Yani sosyal bir ilişkiden nasıl farklılaşıyor?
Hı hı.
Bir kere kesinlikle dinler. Bir insan tarafından dinlenmek insanın kendisini de dinleyebilmesi demek aynı zamanda. Çünkü insan konuşurken mesela kendisini şaşırtan şeyler söyleyebiliyor. Farkında olmadığı şeyler ortaya çıkabiliyor. Ve anlattıkça hayatında olup bitenlere dair farkındalığı artıyor. Çünkü resim biraz daha görünür olmaya başlıyor.
Evet, değil mi? Dile getirince.
Ve böyle olunca takdir edersiniz ki bir şeyler daha görünür ve anlaşılır olunca kontrol duygumuz da artıyor. Çünkü karmaşa halindeyken, belirsizlik içindeyken ne yapacağımızı bilemeyebiliyoruz. Ama elimizde bir resim varsa ne yapabileceğimiz konusunda daha açık seçeneklerimiz vardır ve bu bizi güçlendiren bir şeydir. Çünkü insanın, ya az önce dedim ya, insanın temel ihtiyaçlarından birisi bence kendisini gerçekleştirmesi, kendisi olması. Bu da Bu da içinin dışarı yansıması demek ki burada samimiyet kavramı öne çıkıyor mesela.
Hı hı.
Yani psikoterapi çalışmalarında da en iyileştirici olan şeylerden birisinin ilişki olduğu artık net olarak biliniyor ve söyleniyor.
Hı hı.
İstediğiniz kadar tabii teknikler ve kuramlar önemli. Yani bir insanı uzman yapan bunlar zaten. Bir insanın psikolojisi, insan derinliği nasıl değişkenlerden oluşuyor ve nasıl tepkimeler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ama en önemli ve etkili görünen unsur ilişki görünüyor. Yani bu ilişki güvenle sağlıklı bir şekilde kurulabiliyorsa o psikoterapi çok iyileştirici olma yolunda başarı kazanmış demek.
İnanıyor çünkü gelen danışan da.
Aynen. Evet ve samimi bir bağ var.
Hı hı.
Yani güveniyorsunuz karşınızdakine. Ne için bir araya geldiğinizi ve karşınızdaki insanın sizinle nasıl bir yolculukta bulunduğunu net olarak alabiliyorsunuz orada. Bu insan bu amaçla burada bulunuyor ve amaç işte insanın kendisini tanıması, benim kendimi danışan adına konuşuyorum. Benim kendimi tanımam, biraz daha kendimi gerçekleştirmem, bulanık olan şeylerin biraz daha belirginleşmesi ve hayata daha aktif bir şekilde katılabilmem. Yani bu aslında tekrar ediyorum, kusura bakmayın ama hepimizin hakikaten çok temel bir ihtiyacı, hayata katılım göstermek.
Evet, kesinlikle. Kendisinin farkında olmamış, farkındalığını geliştirmemiş kişi, daha doğrusu kendisini gerçekleştirememiş kişi hiçbir zaman ne kendisine ne çevresine faydası olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Daha sonrasında bu kendini gerçekleştirememesi karşısına çıkacaktır. Belki de en ufak bulduğu bir küçük bir güçte kendini gerçekleştirdiğini düşünüp yanlış yollara sapacaktır. Tabii ki siz daha iyi bilirsiniz yine ama gerçek hayatta bunların örneklerini görüyoruz sonuç olarak da.
Hı. Bir örnek vermek ister misiniz? Nasıl bir örnekten bahsedebiliriz mesela bu noktada?
Mesela ailesi tarafından baskılı, çok baskıda yetişmiş bir çocuk ileride sonrasında özgür kaldığında belki mesela evlenmeyi kendilerine bir yol olarak görebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında evlendiklerinde kendi özgürlüklerine ulaştıklarında bir zaman sonra özellikle maddi olarak da rahatlık görüyorlarsa eşler arasında aldatma görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında tamamıyla isteklerin ya da hobilerin aslında çok farklı olduğunu, bir anda kendisine ben özgürüm, ben buyum aslında diye bir ortaya çıktığını, bir anda o halkın bahsettiği, halk arasında ego diyoruz ya ama aslında narsizm mi dedik falan diye.
Hı hı.
Gereksiz bir, yani fazlasıyla özgüven patlaması olabiliyor ve evet dediğiniz gibi aslında sonu yıkıcı oluyor gibi.
Yıkıcı aslında. Hı. Evet, aslında orada şeyi gözlemliyoruz sanki. Yani karşılanmamış psikolojik ihtiyaçların böyle patlama bulabilecek bir alan bulduktan sonra patlaması ve yıkıcı hale gelmesi gibi bir durum var sanki orada.
Evet, evet.
Evet. Ve kendini bilmezlik de orada göze çarpıyor aslında. Etrafına nasıl yıkımlar oluşturduğunu pek de göremeyen bir insandan bahsettik sanki.
Evet, yani küçük tabii aklıma gelen bir örnek olarak buydu ama örnekler çoğaltılır diye düşünüyorum ki zaten siz bunları çok daha iyi biliyorsunuz. Peki aslında süremizin de sonuna geliyoruz ama bilinçsiz bir yaşamın nasıl bedelleri vardır diye de sormak istiyorum. Bir bahsettiğimiz şey gibi aslında buraya çıkıyor.
Ne aslında bu evet, evet, evet. Evet. Yani bilinçsiz bir yaşamın nasıl bedelleri vardır?
Bir kere zaman kaybetmenize sebep olabilir. Yani bilinçli yaşamak ne demektir gibi bir soruya itiyor bu soru beni. Bilinçli yaşamak ne demektir? Bilinçli yaşamak, bu hayatın bir anlamı var mı? Ben kimim? Ne için yaşıyorum? Ne yapmak istiyorum? Bir amacım var mı gibi sorularla bilinçli olarak meşgul olmak demek olabilir bence. Böyle olmadığı zaman insan, şöyle bir cümle var çok güzel. İçsel bir dünyası olmayan insan çevresinin esiridir diye bir cümleyle karşılaşmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Yani bilinçli olmak demek insanın kendi iç dünyasının farkında olması demek bence. İçimde neler oluyor? İnsanlarla ilişki kurarken, hayatla karşılaşırken içimde neler oluyor? İnsan bunların farkında olursa daha dürüst, verimli ve faydalı bir hayat sürebilir. Ve ben bunun değerli olduğuna inananlardanım. Zaten yani psikolojiyle, psikoterapiyle çalışan bir insan bu inancı paylaşıyordur.
Hı hı.
Hayat yaşamaya değerdir, iyileştirilmelidir. İyileşirse çok güzel dönüşleri olacaktır bu hayatın, emek verilirse.
Hı hı.
Bilinçsiz bir yaşam, bilinçsiz bir insan, kendi iç dünyasının farkında olmayan bir insan kendi içindeki kötülükleri dışarıya yansıtmaya çok meyillidir. Buna psikanalizde mesela yansıtma denir. Yani dedikoduda olan da budur aslında, dedikodu davranışında.
Hı hı.
Yani kendi içinde bir meyil var ve bunu yansıtabileceği bir öteki gördüğünde kötü ona yansıtıyor. Ama halbuki kendi içinde de var o. Ama bunu kabul edemiyor. Onu reddetme ihtiyacı içinde.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü içinde tutamıyor o duyguyu. İşte bilinçli olmak aslında bu tür çatışmalı, iyi ve kötü arasındaki çatışmalı duyguları, nahoş duyguları içeride tutabilmek, onları anlamlandırabilmek ve yapıcı bir şekilde dönüştürebilmek demek. Bilinçli olmamanın bedeli maalesef insanın sadece kendisine değil çevresine de zarar veriyor. Çünkü bilinçli olmamak demek dengesiz olmak demek.
Evet.
İyi ve kötü arasında denge kuramamak, dışarıya kötü şeyler yansıtmak demek ve yani ya biraz üzücü bir konuya dönüş yapacağız ama bizim ülkemizde de, dünyada da var aslında böyle şeyler de, ya bizim ülkemizde de şiddetle alakalı konuları buna bağlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani şiddet kendini bilmezliktir. Yani çünkü cehaletten ileri gelir.
Evet.
Cehalet insanı hakikaten...
Ama okumuş, okumamış cehaleti de değil aslında.
Evet, evet, kesinlikle evet, evet, evet.
Kendini yetiştirememiş cehaletinden bahsediyoruz. Yoksa çok okumuşlar maalesef duyuyoruz.
Tabii, tabii.
Ama dediğiniz gibi kendini yetiştirmek aslında burada yine kendini gerçekleştirmekten geçiyor.
Tabii, tabii. Evet, yani içe bakabilmek. İçimde neler oluyor?
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü hepimizin bir iç dünyası var. Her ne kadar kimileri bunun çok farkında olmasa ya da farkında olmak istemese de hepimizin bir iç dünyası var ve oraya bakılması gerekiyor. Orayı tanımamız gerekiyor. Bu mesela bizim coğrafyamız için şunu da ilave edebiliriz bence. Yani bu bir sorumluluktur. Çünkü bu coğrafya İslami bir coğrafya. İslamiyet'in kutsal kitabı oku emriyle başlar ve Allah'ın tanınması istenir. Allah'ı tanımak sorumluluğu vardır ve İslam bilginlerini okuduğumuzda şunu net olarak görürüz. Allah'ı tanımak için insanın kendisini ve çevresini tanıması gerekiyor.
Hı hı.
Buradan başlar, içeriden başlar yani mesela.
Evet.
Bu bir sorumluluktur yani.
Hı hı.
O yüzden İyi bir insan olmak için aslında, iyi, huzurlu, dengeli bir insan olmak için de bilinçli olmamız gerekiyor. İçeriği tanımamız gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
İçimizde neler oluyor?
Evet. Pekala, sohbetimizin bu keyifli ve bilgilendirici sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz ama veda etmeden önce izleyicilerimize neler neler söylemek, neler tavsiye etmek istersiniz?
Aslında sohbetimiz sırasında bir şeyler söylemek istediğim şeylere ufak ufak sızdırdım galiba dışarı. Yani bir çağrım var aslında.
Evet. Hı hı.
O da tekrar edeceğim ama yani insanın kendini bilmesi gerekiyor. Bu her ne kadar zaman zaman zahmetli ve sıkıntılı görünse de, çünkü insanın iç dünyasıyla yüzleşmesi hakikaten kolay olmayabiliyor. Orada çok travmatik, rahatsız edici şeyler var çoğu zaman. Ama kazancı çok değerli. Ve bununla sorumluyuz. Yani insanın kendini bilmesi hem kendisi için hem de çevresi için bir sorumluluk. Ve aslında tekrar ediyorum yine, kazançları da çok değerli olan bir şey. Bu anlamda somut olarak şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim. İnsanlarımız, halkımız kitapçılara pek gitmiyorlar. Ve kitaplarla ilişkimiz çok zayıf gibi görünüyor. Eğer bu ya dinleyenler varsa, buradan sesin birilerine ulaşacaksa şunu söylemek isterim. Kendiniz için gidin lütfen bir kitapçıya, kitap raflarına bakın. Yani orada sizin hoşunuza gidebilecek, size dokunan, sizin yaranıza, derdinize temas eden bir şeylerle karşılaşma imkanınız olabilir. Ve bu size çok hatırı sayılır olumlu etkiler yapabilir. Şimdilik burada durayım, yoksa söyleyecek çok şeyim var hakikaten. <laughs>
Pekala Burak Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum meslek hayatınızda.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz psikolojik danışman Burak Mert'ti. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.